Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Transfer döneminde artık U E F A'ya listeler verileceği için son yirmi dört saat içerisindeyiz. Galatasaray'da özellikle harika büyük gelişmeler oldu. Biliyorsunuz dünyaca ünlü, dünyanın en pahalı dördüncü forveti olarak dikkatlere gelen, dikkat çeken Osimhen Galatasaray'ın bir anda transfer gündemine geldi ve Galatasaray bu transferi bitiriyor. Bu transferle ilgili edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Ancak öncesinde Trabzonspor, Beşiktaş ve Fenerbahçe ile ilgili sırayla bazı bilgiler vermek istiyorum. Trabzonspor'da teknik direktörlük koltuğuna Şenol Güneş oturacak gördüğüm kadarıyla. Ee, Şenol Güneş'ten önce Fatih Tekke'nin ismi gündeme gelmişti ama Fatih Tekke'nin kuzeni bir açıklama yaptı. Bence dikkate değer bir açıklama. Bazı siyasetçiler devreye girmiş ve Şenol Güneş'in e, Trabzonspor'un teknik direktörü olmasına karar vermişler. E, tabii Şenol Güneş'in olmasını isteyenler de var, olmasını istemeyenler de var. E, Şenol Güneş'in mi Trabzonspor'a ihtiyacı var, Trabzonspor'un mu Şenol Güneş'e ihtiyacı var? Bence Trabzonspor'ların en çok e, yanıtlaması gereken, e, en fazla sorması ve yanıtlaması, doğru bir biçimde yanıtlaması gereken soru bu. Bence e, bakalım nasıl bir e, süreç yaşanacak Trabzonspor adına ama hiç kuşku yok ki Abdullah Avcı'nın e, aynı mevkilerde oynayabilen birbirine benzer pek çok sayıda oyuncunun transferini talep etmesi, e, transfer planlaması ile ilgili hatalar yapması bence Trabzonspor'daki ikinci döneminde e, sonunu getirmiş oldu. Beşiktaş'a gelecek olursak yirmi yedi Ağustos'ta e, Portekiz'de işbirliği yaptığım gazete Record'da bir haber yapmıştık. Joao Mario Beşiktaş'ın gündeminde ve Beşiktaş bu transferi büyük ölçüde bitirdi demiştik. Nitekim bugün ortaya çıktı ki Beşiktaş bu transferi bitirdi. Muhtemelen yarın Joao Mario gelecek ve Beşiktaş'ın yeni oyuncusu olacak. Biliyorsunuz Benfica'da orta sahada oynuyor ve Beşiktaş'ın e, transfer ettiği Rafa Silva ile en çok maç oynayan futbolcu olarak dikkat çekiyor. Joao Mario bence Benfica'da biraz düşen bir performans eğrisine sahip ama Inter'de gerçekten harika oynuyordu. E, bu transferin olacağını, Beşiktaş'ın zaten bunu bir fırsat transferi olarak gördüğünü e, biliyordum ve e, Benfica'da onunla yolları ayırmayı amaçlıyordu. Dolayısıyla kolay geçen bir müzakere süreci oldu. E, ama e, benim dikkatimi çeken Beşiktaş'ın orta alanda Gedson, Salih Uçan, Muçi, yeni transfer işte e, Ndour, e, Al Musrati, e, bütün bu oyuncuları nasıl e, bir arada oynatacağı ile ilgili e, kafamda çok ciddi bir soru var. E, ki ön bölgede de oynayabilen bazı başka oyuncular var. E, dolayısıyla e, Rafa Silva onlardan bir tanesi. E, benim birazcık kafamı karıştıran bir transfer öyküsü oldu bu. Kanatta yönelik hücum oyuncusu alsa belki e, daha anlamlı olabilirdi. Ancak böyle bir transferin yapılması ne biraz yadırgadım. E, bakalım Beşiktaş'a ne verecek Joao Mario. E, Fenerbahçe ile ilgili olaraksa Fenerbahçe'de Mourinho orta sahada gelecek vadeden bir oyuncu arıyor. E, daha önce Wesley'i gündeme almıştı. Corinthians'ta oynayan Brezilyalı oyuncu ama çok pahalı oyuncu. Yani otuz milyon euro istiyorlar. E, şimdi en çok ilgilendikleri oyuncu e, Boca Juniors'taki Miranda. Cristian Miranda için Boca Juniors'ın e, sözleşmesine koyduğu bir çıkış opsiyonu var. E, yirmi milyon dolar. E, ama yirmi milyon doların gelmesine gerek yok. yirmi milyon dolara yakın bir teklifi de Boca Juniors kabul edecek. Fenerbahçe teklifini geliştirmiş.
on üç milyon, düzelterek söylüyorum, on iki milyon dolar teklif ediyor Boca Juniors'a. üç milyon dolar da bonus ve e, bir sonraki satışı on beş milyon doların üstünde olursa e, bu artı paranın da yüzde yirmisini verecekmiş Boca Juniors'a. Boca Juniors işte bu gelecek transferden de bir sonraki transferden de pay alacağı için e, bu teklifi kabul edebilir. E, Mourinho ile çalışmak istiyor Cristian Medina ve Medina zaten e, gelmeye razı şeklinde bilgiler verdi Arjantinli arkadaşlarım bana. Eğer bu transfer olmazsa e, genç e, geleceğe yönelik bir transferden bahsediliyor ama bu transfer olmazsa net bir biçimde öğrendim ki çok tecrübeli, e, yaşı otuz bir olan bir oyuncu Jordan Ver, Veretout, e, Jordan Veretout Marsilya'da oynuyor. Bu futbolcunun transferini düşünüyormuş Mourinho. Mourinho futbolcu hakkında, yani Medina olmazsa bu futbolcu için ısrar edecekmiş. Fenerbahçe'deki gelişmeler bu şekilde. Ve gelelim Galatasaray'a. Galatasaray az önce bir açıklama yaptı. İsmail Jakobs'u kadrosuna kattığını kamuoyunu aydınlatma platformuna bildirdi. Kiralama bedeli bir milyon euro, zorunlu satın alma bedeli sekiz milyon euro, maaşı iki nokta bir milyon euro. Burada dikkat çeken, e, dikkati çeken madde zorunlu satın alma opsiyonu. Yani sezon sonunda e, galiba Mayıs ayına denk geliyor. Galatasaray sekiz milyon euro vererek bu futbolcunun bütün haklarını e, elinde bulunduracak. Ama bunun birazcık daha detayına bakmak lazım. Çünkü futbolcunun belli kriterleri yerine getirmesi lazım. Maç oynama adeti vesaire, bu zorunlu satın alma opsiyonunun devreye girmesi için. E, şimdi bakıyorum futbolcuya iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonu için net iki milyon yüz bin euro garanti ücret ödeyecektir. Buna ek olarak futbolcunun zorunlu satın alma bedeli sekiz milyon eurodur deniliyor. Bunun dışında bir ayrıntı verilmiyor. Bunu araştırmak gerekiyor tabii. Zorunlu satın alma opsiyonu e, otomatik olarak hiçbir koşula bakılmadan mı devreye giriyor, yoksa bazı koşulları yerine gelmesi durumunda mı devreye giriyor? Buna bakmak lazım. Ben e, sabahki yayınımda da paylaşmıştım. E, bu futbolcu defansif yönü güçlü bir futbolcu. Galatasaray'a ne vereceğini görmeliyiz. Çok fazla e, sol bek denedi Galatasaray. İşte Angelino'dan tutun da Adekugbe'ye kadar e, işte Kazımcan gibi genç bir oyuncu geldi. Emre Taşdemir geldi. Son olarak Derrick Köhn geldi. Artık buraya e, bu kronik, kronikleşmeye başlayan soruna radikal bir çözüm üretmek lazım. Radikal bir çözüm olur mu? Evet diyemiyorum. Futbolcuyu görmek lazım. Monaco'da başarılı maçları var ama ben Galatasaray'daki performansını, Okan Buruk'un sisteminde nasıl oynadığını görmek gerektiğine inanıyorum. Kerem Aktürkoğlu harika bir transfere imza attı. Bence Portekiz'in en başarılı takımına, en büyük kulübüne gitti, Benfica'ya. Benfica çok önemli bir kulüp ve iyi paralar harcıyor. Roger Schmidt'in durumu orada belirsiz. Ben birazcık Fatih Terim'in de önemli bir referans olduğuna inanıyorum. Çünkü Fatih Terim'in Rui Costa ile ilişkileri çok iyi biliyorsunuz. Rui Costa şu an fiilen başkanlık yapıyor Benfica'da. Normalde sportif direktördü ama başkanları hapse girince o fiilen başkan oldu. Rui Costa Milan'dan öğrencisi Fatih Terim'in, Fiorentina, Milan vesaire. Dolayısıyla ben Fatih Terim'in önemli bir referans olduğunu düşünüyorum Benfica'ya. Ki Benfica'nın yeni teknik direktörü Fatih Terim olabileceğinden de bahsediliyor. Rui Costa ile ilişkisinden dolayı.
E, ve e, bu çerçeveden baktığımızda e, Kerem için önemli bir referans kaynağı oldu. Bence Fatih Terim, Rui Costa ile Fatih Terim'in e, konuştuğunu düşünüyorum ben Kerem Aktürkoğlu transferi için. E, iyi de oldu. Kerem iyi bir takıma gitti. Spartak Moskova'ya gitmektense Benfica'ya gitmek çok daha iyiydi ama Benfica olmasaydı, eğer Benfica devreye girmeseydi Spartak Moskova'ya gidecekti. E, ben Kerem'in yüzde yüz ayrılacağını biliyordum ama Benfica'yı tahmin etmemiştim. Sonradan e, gündeme gelen bir takım oldu Benfica. E, dolayısıyla Galatasaray bu işten e, para kazandı. on iki milyon euroya yakın bir para kazanacak e, bonuslarla birlikte on bir milyon net de bonusları da var. E, dolayısıyla iyi bir iş oldu bence. Bundan daha yukarı bir fiyata da satılamazdı. Kerem'e başarılar dilemek, Galatasaray'a yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür etmek lazım. Saygı duymak lazım emeğine. E, Kerem Aktürkoğlu'nun da başarılı olmasını temenni ederim. Portekiz Ligi'nde en iyi takıma gitti. Orada çok ciddi bir forma rekabeti içerisinde yer alacak. Onun gidişine bağlı olarak elbette ki Galatasaray bir oyuncu, bir hücum oyuncusu daha alacak. Bu arada Hakim Ziyech'in de e, Willian'la birlikte Olympiakos'un seçeneklerinden bir tanesi olduğunu biliyorum. Marinakis'in e, ekibi, e, Olympiakos Başkanı Marinakis'in transfer ekibi Hakim Ziyech'i de listeye yazdı ama onların e, Willian'ı e, almak gibi bir e, e, politikaları var. Birinci planda Willian'ı düşünüyorlar. Olmazsa Hakim Ziyech'i alacaklar. Fakat şu ana kadar Galatasaray'a bir teklif yapmadılar. Bunu da net biliyorum. Peki gelelim yazın bombasına. Bence e, <clears throat> Türk futbolunun kendi koşullarını, Süper Lig'in marka değerini vesaire vesaire bizim takımlarımızın bütçesini düşündüğümüzde e, Mbappe transferinden daha büyük ses getirdi Galatasaray'ın Osimhen e, transferini gerçekleştiriyor olması. E, Real Madrid için Mbappe transferi olağanüstü değil. Real Madrid zaten buna benzer dünyanın en pahalı oyuncularını hep alıyor, almaya devam ediyor. Bunun dışında işte harcanan paralar otuz milyon eurolar, kırk milyon eurolar, yüz milyon eurolar, e, bunlar da e, aslında çok olağanüstü sayılmaz ama Galatasaray'ın Osimhen gibi şu anda e, dünyanın en pahalı dördüncü forvetini alıyor olması ki e, Laurentiis, e, Mbappe e, ve Haaland üçten bire doğru gittim. E, bunların arkasından gelen futbolcu da Victor Osimhen. E, bunu almış olması, Türkiye'ye getirmiş olması, kiralık olarak da getirmiş olması büyük bir sükse yarattı. Büyük bir imaj değer e, oluşturdu e, ve bütün dünya basını, spor basını şu anda Galatasaray'dan bahsediyor. Elbette ki e, şansı yaver gitti Galatasaray'ın ama bunu da bu bu fırsatı da değerlendirmek, bunu da kullanmak gerekiyordu. Burada bence kilit noktada duran isim George Gardi. George Gardi daha önce Erden Timur'la birlikte çalıştı ve Galatasaray'ın e, Davinson Sanchez'ten tutun da Ndombele'ye kadar işte Mertens, Mertens, e, Lucas Torreira, e, Icardi bütün transferlerinde inisiyatif aldı. Galatasaray'dan yetki aldı. Bunların menajerleriyle görüştü, kulüpleriyle görüştü. Bu transferleri halletti. Burada da yine devreye sokulan isim George Gardi. George Gardi kulüpler arasında Napoli ile e, Galatasaray arasındaki bağlantıyı kurdu. Bir müzakere sürecinin oluşmasını sağladı. Hızlandırılmış müzakereler başarıyla sonuçlandı ve oyuncu bu akşam İstanbul'a gelecek. Bu gece yarısı İstanbul'a gelecek. George Gardi aynı zamanda oyuncuyu da ikna etti. Aslında Galatasaray'ı da uyandıran benim edindiğim bilgiye göre George Gardi'ydi. Yani Galatasaray yönetimine böyle böyle çözümsüz bir durum söz konusu Victor Osimhen'le ilgili. Conte onu kadroda düşünmüyor e, ve Napoli yönetimi onu oynatmayacak, tribüne e, gönderecek. Dolayısıyla e, Chelsea ile de bir uzlaşma noktası bulamadılar e, ve Arap kulüplerine gitmek istemiyor kariyerinin bu aşamasında. E, dolayısıyla e, bir sezon geçici Galatasaray'da oynayabilir diye Galatasaray'ı aradılar. Yani e, bu futbolcunun Osimhen'in menajeri George Gardi ile bu konuşmayı yaptıktan sonra da George Gardi e, bu çözümü önerdi ve Galatasaray'ı aradı. Yani Galatasaray Osimhen'i gündemine almış değil, Osimhen'in menajeri ve Galatasaray'la iyi ilişkilere sahip bu bahsettiğim menajer George Gardi Galatasaray'ı aradılar ve bu teklifi sundular. Galatasaray da tabii haklı olarak ihtiyacı olmasa bile ki elinde iki tane santrfor var Galatasaray'ın, başta Icardi olmak üzere. E, buna rağmen e, bu transferi yapma zorunda hissetti kendisini. Çünkü bu fırsat kaçırılamazdı. Kaçırmaması da lazımdı. Belki sistemi değiştirecek, belki Galatasaray çok para ödeyerek risk aldı. Çünkü Galatasaray'ın e, maaş yükünün en büyüğü Mo, e, Mauro Icardi'ye ait. Mauro Icardi on milyon euro alıyor biliyorsunuz Galatasaray'da ve Galatasaray bunu tavan fiyat olarak koymuştu. Bir başka futbolcuya bu fiyatı ödemeyecekti ama söz konusu olan istisnai bir transfer olduğu için, Osimhen transferi olduğu için e, Galatasaray on milyon euro ödeyecek. Çünkü futbolcunun neredeyse bonuslarla birlikte kazandığı rakam yirmi milyon euroya denk geliyor. E, bu paranın büyük bir kısmını Galatasaray ödemeyi vaat etti. Yani maaşının büyük bir bölümünü Galatasaray ödüyor. Ödeyeceği rakam da on milyon euro sezon boyunca ve Galatasaray herhangi bir kiralama bedeli ödemiyor. yüz milyon euro değere, pazar değerine sahip olan bir futbolcuyu para ödemeden free olarak, gratis olarak getiriyor. Ve bu sezon Icardi ile birlikte iki tane büyük golcüye sahip olmuş oldu Galatasaray. Bu rakiplere gözdağı vermek, rakipler üzerinde psikolojik baskı oluşturmak bakımından da önemli bir hamle oldu ve bütün dünyada Galatasaray'ın itibarını bir kez daha ortaya koydu. Yönetimi de kurtardı. Eğer yönetim buna benzer bir operasyon yapmasaydı Mario Hermoso başarısızlığından sonra Galatasaray gerçekten Galatasaray yönetimi çok zor günler yaşayacaktı. Elbette ki e, Osimhen e, geldi ve onun performans sergilemesi çok önemli. Yani getirilmesi önemli ama e, Galatasaray'a verecekleri çok daha önemli. Bu gece yarısı İstanbul'a gelecek ve e, tabii Galatasaray taraftarı bu duruma kayıtsız kalmayacak. Havalimanında ben binlerce Galatasaray taraftarının e, gece yarısı da olsa e, geleceğini ve futbolcuyu karşılayacağını, futbolcunun da bu e, oluşan atmosferde, bu hava içerisinde Galatasaray'a çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü Neresinden bakarsanız bakın Avrupa'nın en formlu üç tane oyuncusundan, santrforundan bir tanesinden bahsediyoruz ki Şampiyonlar Ligi'nde de büyük işler yapmıştı. Ve ben Okan Buruk'un sistemine de uygun olduğunu düşünüyorum. Maliyetini karşılaması için Galatasaray'ın e, başarılı olması, şampiyon olması, Avrupa Ligi'nde e, çok ileri turlara kadar gitmesi lazım. E, tek başına elbette ki maç kazandıramaz ama maçı çevirebilecek e, ehliyete, ehil e, futbol anlayışına ve karakterine sahip bir oyuncuyu aldı Galatasaray Osimhen'le birlikte. E, dolayısıyla Osimhen'in maliyetlerini çıkarmak için Osimhen'li kadrosuyla Galatasaray'ın gerçekten büyük bir başarı elde etmesi lazım. E, çünkü sportif başarı bir spor kulübünün temel üretim biçimidir. E, bu futbolcular da sportif başarı gelmesi için e, transfer ediliyor ve sportif başarı da para anlamına geliyor. Dolayısıyla Galatasaray e, risk aldı ama bu riski almaya değerdi. Doğru bir hamle yaptılar. Bu fırsat kaçırılmazdı. Yoksa Fenerbahçe devreye girdi, girerdi. Hatta Beşiktaş devreye girerdi ki Beşiktaş Hermoso transferinde bile Galatasaray ile olmayınca transferi devreye girmişti. E, ama o Roma'ya gitmeyi tercih etti. E, şimdi e, nasıl bir sistemle oynayacak Galatasaray? Bu da sorulan sorulardan bir tanesi. Elbette ki hem Icardi oynayacak hem Osimhen oynayacak. E, iki futbolcuyla birlikte, iki tane santrforla birlikte oynayacak. Osimhen'in birazcık daha top taşıma özelliği var. Icardi rakip savunmayı bozuyor. E, topsuz alanda da e, koşularıyla e, alan açıyor e, oyunculara. Dolayısıyla ben e, Icardi ile Osimhen'in birbirini tamamlayan bir ikili e, olacağını düşünüyorum ki İtalya Ligi'nde başarılı olan iki futbolcudan bahsediyoruz. Biliyorsunuz Mauro Icardi Inter e, formasıyla iki kez e, e, Serie A'da gol kralı oldu. Osimhen'i zaten söylemeye gerek yok. İtalya'nın en golcü ve en değerli oyuncusu olarak Galatasaray'a geliyor. E, birbirini karakter olarak da oyun anlayışı olarak da tamamlayabilecek iki futbolcudan bahsediyoruz. Tabii burada orta saha kurgusunda değişiklikler, değişiklikler olabilir. Hatta Galatasaray üç tane savunmacıyla oynayarak savunmanın sağında solunda oynattığı oyuncuları birazcık daha orta sahaya çekebilir. Kanat beki olarak kullanabilir. Bütün bu varyasyonlar denenecektir. Hiç kuşku yok ki. Mesela e, Sara'yı biraz daha kanada yönelik ya da iç orta saha, iç sol orta saha olarak görebiliriz. Ama mutlaka iki santrforla oynayacak Galatasaray. Yani Mauro Icardi gibi bir değeri de yedek bırakmak mümkün değil. Osimhen'den de sonuna kadar yararlanmak isteyecektir Galatasaray. Bu sistem riskli mi? Riskli. Galatasaray e, gol yiyebilir. Bu sistemde zaten gol yemeye meyilli bir oyun anlayışı var. E, çok hızlı top merkezli oynadığı için e, fazlaca pozisyon da veriyor Galatasaray ama önemli olan yediğinden daha fazlasını atması. Ben Mauro Icardi ile e, Osimhen'le e, ki Batsuhayi Adana Demirspor maçında çok kötü bir görüntü sergiledi ama e, hamle oyuncusu olarak Batsuhayi ile Galatasaray'ın yediğinden daha fazlasını atan, çok gol atan bir takım olacağını düşünüyorum. E, o açıdan e, Osimhen transferinin de teknik planda e, Galatasaray'ın işine yarayacağını, Galatasaray'ın hücum anlayışını daha da geliştireceğini düşünüyorum. Ama elbette ki e, bu hücum anlayışında sağlam bir orta saha, yani bütün yükün e, Torreira'ya kalmasını önleyen e, takım savunmasına yardımcı bir orta saha oyuncusu daha lazım Galatasaray'a. Okan Buruk sanırım e, İtalya'da e, şu anda Başkan Vekili İbrahim Hatipoğlu İtalya'da, Cenk Ergün zaten bu müzakereler için Gardi ile birlikte gitmişti. Dolayısıyla Oradan bir başka oyuncuyla da dönme ihtimali var Galatasaray'ın. E, ben bir hücum oyuncusu bekliyorum. İşte e, size söyledim, e, e, Freiburg'daki Roland e, Sallai e, Galatasaray'ın düşündüğü hücum oyuncularından bir tanesi. E, sol kenar oynuyor, sağ kenarda oynayabiliyor. Kerem de gitti. Ben Ziyech'in de gitme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Galatasaray e, kanatta da oynayabilecek bir hücumcu e, alabilir ama e, eğer çift santrforla oynuyorsanız kanat oyuncuların e, ehemmiyeti birazcık azalıyor. Dolayısıyla e, orta sahada e, daha böyle defansa yönelik hem e, defansa gelebilecek e, hem ofansta e, iş görebilecek, orta sahada top yapabilecek oyuncularla oynamak zorunda Galatasaray. Dolayısıyla ben bu noktada e, orta sahada oyun kurucu ve işte Gabriel Sara gibi, Mertens gibi forvet arkasında da oynayabilecek bir e, ikinci hücumcu alınabileceğini düşünüyorum. Bu çerçeveden baktığımızda işte Rabiot gibi bir oyuncuyu alıp e, merkeze koyup onun önüne Gabriel Sara'yı e, koyabilir misiniz? Mertens e, yine bu işi yapabilir mi? Yani e, ikili e, hücum hattının e, hemen arkasında üçlü bir orta saha e, bloğu ki hücuma yardımcı olabilecek bir blok olabilir mi? Onun arkasında da bir tane defansif orta saha, o da olabilir diye düşünülebilecek e, tercihlerden bir tanesi. Ama Rabiot hala takımını bulamadı. Manchester United dendi. E, beklediğinden bahsedildi Manchester United'i. E, şu ana kadar bir gelişme yaşanmadı. E, iddia o ki Rabiot Galatasaray'dan süre istemiş dört Eylül'e kadar ama zaten yarın gece yarısı, yani üç Eylül'e girmek üzereyiz. üç Eylül gece yarısı yarın bu saatlerde U E F A'ya listeler bildirilmek zorunda. Dolayısıyla zaman kalmadı ki bugün İbrahim Hatipoğlu ile bir kez daha konuştum. Kendisine üçüncü soruşum, Rabiot ile bir kontak var mı? E, herhangi bir transfer e, gelişmesi olabilir mi Adrien Rabiot ile ilgili dediğimde bunun olmadığını söyledi. Ben e, bir sürpriz hücum oyuncusu bekliyorum Galatasaray'dan. E, önümüzdeki yirmi dört saat içerisinde gelişmeleri yine e, duyuracağım. E, sizlerden gelen soruları da yanıtlamaya çalışacağım. Bir kez daha söylüyorum, bu gece yarısı oyuncu Osimhen e, İstanbul'a gelecek e, Galatasaraylı yetkililerle birlikte ama Galatasaray'ın e, transfer çalışmaları Jakobs transferiyle, Osimhen transferiyle son bulmayacak. yirmi dört saat içerisinde çok şeye gebe Galatasaray. E, bunu söyleyebilirim sizlere son olarak. Selamlar Özgür diyor Can Yıldırım, çok teşekkür ederim. E, eksik olma Cenk, e, teşekkür ederim. Siz de kralsınız. Cenk Olgun Talisca diyorlar. E, ben ihtimal vermiyorum. Galatasaray zaten limitlerini doldurdu. on milyon euro e, Osimhen'e, on milyon euro e, Mauro Icardi'ye. Bunlar çok büyük e, rakamlar. Yani maaş yükü çok fazla. Dolayısıyla e, hem C, e, Kerem'in satışı iyi oldu, yerinde oldu. Hakim Ziyech'in gitmesi çok yerinde olacak. Biliyorsunuz Dubois'un sözleşmesi feshedildi vesaire vesaire. Galatasaray bundan sonra satarak e, daha maliyeti düşük oyunculara gidecek. Yani Talisca gibi yine on milyon euro kazanan bir başka oyuncuyu almaz. Ben ihtimal vermiyorum.
E, çok teşekkür ederim Cenk. E, Ahmet Köse Aksaray'ın gururu demiş. Çok teşekkür ederim Ahmet. Eksik olma. Aksaraylıyız ve Aksaraylı olmaktan dolayı gurur duyuyorum tabii ki. Kaan, Galatasaray'a uygun görmediğiniz Kerem Şampiyonlar Ligi takımı Benfica'da diyor. İnşallah başarılı olur. Ben Galatasaray'da çok hata yaptığını, e, goller attı, gol pasları verdi ama kaptırdığı toplarla öyle kritik e, pas hataları yaptı. E, topları o kadar kötü kullandı ki attığından daha fazlasını yedirdiğine inanıyorum. Bunu net gördüğüm için eleştiriyorum Kerem'i. Yoksa kişiliğiyle e, herhangi bir problemim yok. Zaten kendisini de tanımam. Ayrıca en iyi temennilerimi sunuyorum. Başarılı olur umarım. Büyük bir transfer yaptı Benfica'ya giderek. Ama bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Fatih Hoca'nın ben burada ciddi bir referans olduğunu düşünüyorum. E, ve Fatih Terim'in de Benfica'ya gitme olasılığından bahsediliyor. Ahmet e, Köse abi Ziyech Talisca takası doğru mu? Rabiot gelecek mi diyor. E, Ziyech Talisca takasının e, ben doğru olduğuna inanmıyorum. Çünkü Talisca'nın e, maliyeti çok yüksek. Yani maaşı çok yüksek. E, bu noktada e, iş çıkmaza girer. Eğer böyle bir e, e, müzakere olursa ben olduğunu sanmıyorum. E, Rabiot'un gündemde olmadığını söylüyorlar. E, bence alınması gereken bir oyuncu Galatasaray. Osimhen, Osimhen gelir altı ay sonra gider ama yine de burada değecek bir oyuncu diyor. Bence de bu fırsat kaçırılmazdı. E, bunu değerlendirmek gerekiyordu. Ortalık bir anda karıştı. Okan Hoca dahil yönetim İtalya'ya gitti. Son durum nedir diyor. Orada Galatasaray'ın birden fazla oyuncuyla gelme ihtimali var. Okan Hoca'nın bir başka oyuncuyla dönme ihtimali var. Osimhen bugün geliyor. Yarın da imza töreni yapılacak muhtemelen. Erdem Bey'in sizce parmağı var mı? Fatih Altaylı'nın açıklamalarından sonra akla o geliyor diyor. Abdurrahman e, Karafil. Abdurrahman, e, Erdem Bey'in parmağı yok ama Erdem Bey'in e, çok güvendiği ve birlikte çalıştığı Icardi'den Torreira'ya, Mertens'e kadar pek çok transferi yaptı. E, George Gardi bu transfere girdi. E, bunu net görüyorum. Eksik olma Ahmet. E, ben de gurur duyuyorum Aksaraylı olmaktan. İyi yayınlar abi. Kerem nihayet gitti. Rabiot Arias da gelirse çok iyi e, bir takım oluruz demiş. Tabii e, bu futbolcuların performans vermeleri lazım. E, isimler güzel, büyük e, ama onları sahada görmek lazım. E, e, büyük bir fırsattı Görkem. Büyük bir fırsat eseri, eseri geldi. E, kendi e, menajeri menajeri e, Osimhen'in e, işte Gardi ile, George Gardi ile İtalyan menajerle görüşüyor. O da Galatasaray'ı arıyor. Böyle böyle bir sorun var. Osimhen'le ilgili Galatasaray'a gelebilir diyor. Galatasaray da hemen bu işin üzerine düşüyor ve transferi gerçekleştiriyor. Yani onlar aradılar Galatasaray'ı. Galatasaray Osimhen'le ilgili bir girişimde bulunmuş değil. Ee, onların e, çabasıyla, onların önerisiyle bu transfer gerçekleşti. İyi yayınlar Özgür abi. Şampiyonlar Ligi'nden elendikten sonra yapılan yapılacak transferler mantıklı mı sizce? Bu transfer kaçmaz yani Osimhen'den bahsediyorsan e, yapmak zorundasın. E, en azından Avrupa Ligi'nde başarılı olmak zorunda Galatasaray ve bu sene de şampiyonluğu kaptırmamak durumunda. Abi Hakim Ziyech'le yollar ayrılıyor mu? Ne olur güzel bir haber ver inşallah ayrılır diyor. Evet, Hakim Ziyech muhtemelen gidecek Mehmet. Ee, benim gördüğüm bu. Osimhen'den sonra çok iyi bir orta saha ve kenar oyuncu alınırsa net favori olur demiş Hakanovic. İlhan'dan bir mesaj var. İyi akşamlar Özgür Bey, iyi yayınlar. Bu gece hareketli ama artık inanmak zor oluyor diyor.
E, Samet e, Güneş, Özgür Bey kolay gelsin. Sergi Ginebri e, yoklaması varmış. Şu anda bilginiz var mı? Bu konuda bilgim yok. Araştırırım ve bir sonraki yayınımda anlatırım size e, edindiğim bilgileri. Osimhen gelir altı ay sonra gider ama yine de bunu okumuştuk. Ve e, Osimhen'den sonra çok iyi bir orta saha. Bunu da okuduk. E, Serol Üzüm, Özgür abi iyi yayınlar. E, Bissouma demiş. Bunu duymadım inan. E, pek çok isimden bahsediliyor ama bunu duymadım. Ziyech Talisca takasına ben ihtimal vermiyorum. E, şundan dolayı ihtimal vermiyorum. Bir kez daha söyleyeyim. E, Talisca'nın maaşı çok yüksek. Yani Ziyech'in maaşı üç nokta iki milyon euro bildiğim kadarıyla Talisca on milyon euro net alıyor bonusları hariç. İyi yayınlar Özgür Bey. Osimhen Ocak ayına kadar ise mantıklı değil. E, takım değişen sisteme tam uyum sağlamışken giderse çok sıkıntı yaşarız. Bir de kaliteli orta saha oyuncusu şart. E, McKean aradığımız oyuncu mu? Evet, McKean'den bahsediliyor. Bununla ilgili Galatasaray'ın bir girişimi olabilir. Ben doğrulatamadım şu ana kadar ama e, birkaç önemli kaynak e, İtalya'da e, bu futbolcunun Galatasaray'ın gündeminde olduğundan bahsetti. E, McKean olabilir. E, Osimhen'den sonra çok iyi bir orta saha ve kenar oyuncusu alınırsa net favori Galatasaray mesajını okumuştuk. Bakalım, e, o kadar çok mesaj var ki hepsini okumak mümkün değil ama tekrar yayınlarda bunları yanıtlamaya e, yardımcı olacağım. Vedat çok teşekkür ederim. Eksik olma. Cengiz Sunay merhaba, doyurucu ve doğru haber ve yorumlarınız için teşekkürler demiş. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim. Ulaş çok teşekkür ederim. Ee, Barış sana da e, teşekkür ederim. Ee, Ahmet teşekkür ederim. Cengiz'den yine bir mesaj. Ee, bütün mesajlara bakmak mümkün değil ama okuyabildiğim kadar okuyacağım. Ahmet Pehlivan, Rabiot, McKean, Kostic bu üçlünün hangisi gelmeli? Bence Rabiot. E, fikrimi zaten yaz boyunca söyledim. İyi yayınlar, bu kadroyla Mancini gerek diyor Tuncay Kayalıoğlu. E, Mancini birazcık defansif oynatıyor. Ben Okan Hoca'nın sistemini tercih ederim. E, daha ofansif, daha cesur. İki kanat sağ, e, kanat şart demiş e, Cüneyt Eroğlu. Serkan İzim'den bir mesaj var demiş. Arthur Melo'yu geçen sezon Fiorentina'da kiralıktı. Zaten iki bin yirmide seksen milyon euroya almışlardı. Barça'dan e, paket olursa Kostic sol tarafa, merkez Melo diyor. Güzel düşünceler bunlar. Başka transfer olacak mı? Olacak. Yunus, başka transferleri de olacak Galatasaray'ın. Ben bir transfer daha bekliyorum en az. Hevesimiz kalmadı demiş Emrah. Niye öyle söylüyorsun Emrah? Abi Şampiyonlar Ligi'nden elendikten sonra her şeyi boş elenmeden yapmak lazımdı demiş. E, altı ay sonra ayrılırsa Galatasaray bundan para kazanacak dedi. Önemli bir detay. Bence yani altı aylık değil, bir sezonluk kiralık sözleşme yapıyor Galatasaray. E, elbette ki Galatasaray e, eğer e, yarım dönem sonunda e, Napoli atıyorum Chelsea ile bir anlaşma yaparsa e, Galatasaray'ın e, burada mağdur olması olmaması için e, bir tazminat maddesi de söz konusu olabilir. Bunu garantiye aldıklarını düşünüyorum e, e, Galatasaraylı yetkililerin. E, ama ben e, bir sezonluk kiralık anlaşma yapıldığını biliyorum e, Osimhen'le ilgili olarak. İyi yayınlar Özgür Bey kardeşim. Suudi Arabistan takası olur mu? Sen ne düşünüyorsun demiş.
E, Ziyech Suudi Arabistan'a da gidebilir, Olympiakos'a da gidebilir. E, kanat alınma, kanat e, kalmadı takımda. Yusuf Yazıcı son dakika olur mu? Vallahi Yusuf'un Türkiye'ye gelme ihtimali var. E, Cihan Yazıcı kardeşi menajerliğini yapıyor. İtalya'dan ve İspanya'dan takımlarla görüşüyoruz demişti ama kapandı transfer. Dolayısıyla şansları kalmadı. Türkiye olabilir ama Galatasaray'a gelir mi emin değilim. Yani çok e, büyük indirim yapması lazım. E, ben e, çok e, olası görmüyorum. Olmaz da diyemem ama yani gerçekten Galatasaray e, e, yani Yusuf'un ücret standardı yüksekti, bu paraları vermez Yusuf'a bence. E, abi ben Şampiyonlar Ligi'nden elendikten sonra her şeyi boş elenmeden yapmak lazımdı sorusunu, daha doğrusu e, yorumunu okumuştuk. Özgür abi, Okan Hoca bu kadar yıldızı idare edebilecek mi? Bence eder. Geçen sezonda idare etti. Gardi gerçekten enteresan işler çıkartıyor demiş Ego Ceno. E, G S L öğretmen üstadım e, Visakka yüz seksen beş üstü siyahi oyuncu gelen Jelert, Goretzka, Rabiot, Tominay uzun güçlü sert sekiz numara e, gelen Sara, Okan Hoca'ya takan yok demiş. Evet, bu dönem o bahsettiğiniz transferlerle ilgili olarak Gabriel Sara, Jelert'te e, Okan Hoca'nın çok istediği transferler olduğunu düşünmüyorum bu transferlerin. E, çok teşekkür ederim. E, yayınıma katıldığınız, destek olduğunuz, eksik olmayın. E, Evet, e, Radyo Spor'da da yayınlarım devam ediyor. Çok teşekkür ederim bir kez daha yayınıma katıldığınız ve destek olduğunuz için. E, yeni gelişmelerle yine sabah saatlerinde bir arada olacağız. Gün içerisinde ikinci yayınımızda yapacağız. Hepinize iyi geceler dilerim. Bir kez daha söylüyorum. Bu sabaha karşı Galatasaray'ın yeni transferi Osimhen İstanbul'a geliyor. Yarın da sağlık kontrolünden geçtikten sonra muhtemelen Galatasaray bir imza töreni düzenleyecek futbolcuyla ilgili olarak. Hepinize mutlu akşamlar.